Mesela şöyle şeyleri çok duyarsınız. İşte ben bütün cemaatleri gezdim. E sonuç? Yani ben hiç şey görmedim. Ee, böyle içinde yaşayabileceğim bir cemaat görmedim. He yani bir herkes pis, bir tek sen temizsin. Ya bundan daha büyük bir kibir, bundan daha büyük bir ahlaksızlık, bundan daha büyük bir insanın kendini tezkiye etmesi olabilir mi? Bütün Türkiye'yi gezmiş arkadaşımız. Bütün Türkiye'de düzgün hiçbir şey bulamamış, cemaat bulamamış. Ya bu ne demek? Herkes pis, ben temizim demek. Aslında böyle çirkin bir iddia taşıyor içerisinde. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki men kâle heleken nâsu fehuve ehlekuhum. Bir okumayla söylüyorum. Müslim'in hadisi bu. Kim derse ki bütün insanlar helak olmuştur, kendisi onların en helak olanıdır. Çünkü ancak kibirle dolmuş taşmış, kendi sürekli başkalarını gördüğü için kendini görmeyen insan böyle büyük ve ağır bir şeyde bulunabilir. Böyle ağır bir iddiada bulunabilir. Aklı başında insan böyle ağır, yani kendiyle ilgilenen, kendi nefsini ıslah eden, ahiret gibi bir derdi olan insan çok fazla başkalarına bakmaya fırsat bulamayacağı için zaten böyle büyük laflar da etmez, böyle ağır iddiaları da bulunmaz.